on yedi Eylül Çarşamba iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için hareketli bir gün bekleniyor. Enerjiniz yüksek, bu nedenle günlük işlerinizi hızla halledebilir ve yeni projelere adım atabilirsiniz. Şimdi harekete geçmek için doğru zaman. Özgüveniniz çevrenizdekileri de etkileyebilir. Bu da liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkaracak. İlişkiler açısından olumlu gelişmeler söz konusu. Arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirebilir, sosyal etkinliklere katılabilirsiniz kıza. Duygusal bağlarınızı güçlendirmek için samimiyetinizi ön planda tutmayı unutmayın. Sağlığınıza özen gösterin, özellikle fiziksel aktiviteler için uygun bir gün. Egzersiz yaparak hem bedeninizi hem de zihninizi canlandırabilirsiniz. Unutmayın, enerjinizi doğru yönlendirmek gününüzü daha verimli hale getirecektir. Bugün boğa burçları için güne enerjik bir başlangıç yapıyorsunuz. Fakat çevrenizdeki insanlarla iletişimde dikkatli olmalısınız. Anlaşılmadığınız durumlar çıkabilir ve bu da moralinizi bozabilir. Kendinizi ifade ederken açık ve net olmaya özen gösterin. İş hayatında sabırlı olmanın meyvelerini toplayacak ve beklediğiniz fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Harika bir işbirliği yapmak için doğru kişilerle bir araya gelirsiniz. Aşk hayatında ise partnerinizle ilişkideki küçük sorunları gündeme getirmek için uygun bir zaman. Duygularınızı paylaşmak aranızdaki bağı güçlendirecektir. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Rutinlerinizi biraz ihmal ettiyseniz, sağlıklı beslenmeye ve fiziksel aktivitelere dönmek için iyi bir zaman. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün ikizler, sosyal bağlantılarınızı güçlendirmek için harika bir gün olmalı. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak ya da eski dostlarınızla iletişimi yeniden canlandırmak için fırsatlar çıkabilir karşınıza. Merkür'ün olumlu etkileri iletişim yeteneklerinizi artıracak ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmenizi sağlayacak günü. Ayrıca iş yerinde grup projelerine katılmak için motivasyonunuzun yüksek olacağını hissedebilirsiniz. İşbirlikçi çalışmalar sizlerin yaratıcı fikirlerini daha da öne çıkarabilir. Ancak aşırı heyecanla harekete geçmeden önce planlarınızı biraz gözden geçirmenizde fayda var. Günün ilerleyen saatlerinde duygusal olarak biraz içe dönme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Kendi düşüncelerinizle baş başa kalmak size yeni ve sağlıklı bir bakış açısı kazandırabilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün yengeç burçları için duygusal derinliklerinizi keşfetmek için mükemmel bir gün. Özellikle aile üyeleriyle olan ilişkilerinizi güçlendirmek için önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sevgi ve bağlılık hislerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu, bağlarınızı daha da kuvvetlendirebilir. Ayrıca iş hayatında bazı yeni projelere adım atmak isteyebilirsiniz. İçgüdülerinize güvenin ve risk almaktan korkmayın. Yaratıcılığınızın artacağı bir dönemdesiniz, bu yüzden fikirlerinizi paylaşmak için cesur olun. Kendinizi ruhsal olarak yenilenmiş hissetmek adına biraz yalnız kalmaya da ihtiyaç duyabilirsiniz.
Meditasyon veya doğada vakit geçirmek kafanızı toparlamanıza yardımcı olabilir. Bugün kendinize olan sevginizi artıracak aktiviteler yapmayı unutmayın. Bugün Aslan burçları için enerjik ve yaratıcı bir gün. Kendinizi ifade etme arzunuzun oldukça yüksek olduğu bu dönemde yaratıcı projelerde başarılı olma şansınız var da. Duygusal olarak güçlü ve karizmatik bir etki bırakıyorsunuz. Bu da sosyal çevrenizdeki insanlarla daha derin bağlantılar kurmanıza yardımcı olacak. İş veya kariyer konusunda yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Risk almak konusunda cesur davranmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Bu, hedeflerinize ulaşma yolunda önemli bir adım olabilir. Taşın altına elinizi koymaktan çekinmeyin. Aşk hayatınızda ise partnerinizle keyifli anlar paylaşabilir, romantik bir atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. Tek başına olan aslanlar için de sürpriz bir ilginin gündeme gelmesi olası. Kendinize güvenin ve kalbinizin sesini dinleyin. Bugün Başak Burçları için iş ve kariyer alanında önemli gelişmeler yaşanabilir. Yeteneklerinizi sergilemek için uygun fırsatlar ortaya çıkabilir. İş arkadaşlarınızla olan uyumunuz güçlenirken ortak projelerde başarılı sonuçlar alabilirsiniz. İletişim konusunda dikkatli olmanız gereken bir gündesiniz. Yüksek stres altında karar vermekten kaçınılmalı. Duygusal ilişkilerinizde ise daha anlayışlı olmaya çalışmalısınız. Sevdiklerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için vaktinizi onlara ayırın. Sağlığınıza özen göstermeniz, beden ve ruh dengenizi korumanız açısından hayati önem taşıyor. Yoga veya meditasyon gibi aktivitelerle güne başlamak, gün içerisinde huzur bulmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, denge her şeydir. Bugün terazi burçları için ilişkilerde dengeyi sağlama günü K. Sevdiğiniz insanlarla olan iletişiminizde daha empatik ve anlayışlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Onların hislerine duygu katacak küçük jestlerle gönüllerini kazanabilirsiniz. Ayrıca kendinizi ifade etmek için sanatsal aktivitelerle ilgilenmek isteklerinizi artırabilir. Bu, sizi daha yaratıcı ve huzurlu hissettirecek yönde. Güzellik ve estetik konularına olan ilginiz yoğunlaşabilir. Belki de kendinizi bir dekorasyon projesiyle oyalamak isteyebilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmalısınız. Gereksiz harcamalardan kaçınmak sizin yararınıza olacak mantık. Bugün bütçenizi gözden geçirerek daha sağlam bir mali plan yapma fırsatı bulabilirsiniz. Her şeyin başı denge, unutmayın. Bugün akrep burçları için derin duyguların gün yüzüne çıkacağı bir gün olabilir. Go. İçsel dünyanızda hissedeceğiniz yoğunluk ilişkilerinizi etkileyebilir. Sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman aranızdaki bağı güçlendirmek için harika bir fırsat sunuyor. Özellikle gizli kalmış hislerinizi paylaşmak isteyebilir, tavırlarınıza karşılık bulmak için cesaret edebilirsiniz. İletişimde samimi ve açık olun. Bu sayede aranızda daha sağlam bir anlayış gelişebilir. İş hayatında ise yaratıcılığınızı ön plana çıkaracak projelerle karşılaşabilirsiniz ise.
Başkalarının fikirlerine açık olmak sizi daha başarılı kılacaktır. İleriye dönük planlarınızı geliştirmek için doğru zamanı kollamalısınız günü. Sağlık konularında ise ruhsal dengeyi sağlamaya yönelik aktiviteler yapmanız faydalı olabilir. Meditasyon veya doğada yürüyüş yaparak stresi azaltabilir, zihin ve beden dengenizi koruyabilirsiniz. Bugün yay burçları için macera dolu bir gün olabilir. Yeni deneyimlere açık olmak sizi beklenmedik fırsatlarla buluşturabilir. Arkadaşlarınız ya da sevdiklerinizle yapacağınız kısa bir seyahat ruhunuzu besleyebilir ve hoş anılar biriktirmenize yardımcı olacaktır. İş hayatında ise yaratıcı fikirlerinizle takdir toplayabilirsiniz. Projelerinizi daha cesur bir şekilde ortaya koymaktan çekinmeyin. Risk almayı sevseniz de dikkatli olmalısınız, düşündüğünüzden daha fazla sorumluluk almanız gerekebilir. Aşk hayatınızda partnerinizle olan ilişkilerinizi daha derinlemesine sorgulama zamanı. İletişimde büyük bir akıcılık olacak anta. Duygularınızı açıkça ifade etmekten kaçınmayın, bu bağınızı güçlendirecektir. Bekar olanlar ise yeni ve heyecan verici biriyle tanışma fırsatı yakalayabilirler. Bugün kendinize özel zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğada yürüyüş yapmak zihinsel olarak yenilenmenize yardımcı olabilir. Duygusal dengeyi bulmak ilerleyen günler için önem taşımaktadır. Bugün Oğlak burçları için önemli bir gün olabilir. İş hayatında karşılaşacağınız fırsatlar kariyerinizde yeni kapılar açabilir. Özellikle ekip çalışmasına dayalı projelerde yer almak sizin için faydalı olacak Memsa. Öte yandan kişisel ilişkilerde biraz daha esnek olmanızda fayda var. Sevdiklerinizle iletişiminizi güçlendirmek, ilişkilerinizi daha sağlam bir temele oturtmanıza yardımcı olabilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermek, enerjinizi dengelemek için önemli. Günün sonunda küçük bir yürüyüş yaparak ya da sevdiğiniz bir aktivite ile günü tamamlamanız, stres atmanıza yardımcı olacak. Sevgili Kova, bugün özgürlük arayışın daha da belirginleşebilir. Sosyal ortamlarda kendini rahat ifade etme isteğin, başkalarıyla olan ilişkilerini güçlendirebilir. Farklı düşüncelere açık olman, ilham verici sohbetlere yol açabilir. Parasal konularda ise dikkatli olman gerekebilir. Harcamaların konusunda daha bilinçli davranmalısın, çünkü alacağın ani kararlar bütçeni etkileyebilir. Kendine bir bütçe belirlemek, ilerleyen günlerde sana fayda sağlayacak. Bugün ayrıca hobi veya yaratıcı bir projeye yönelmek için güzel bir zaman. İçindeki yaratıcılığı ortaya çıkaracak fırsatlar karşına çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirmek sana keyif verecektir. Unutma, kendine zaman ayırmak her zaman önemlidir. Bugün Balık burcu için duygusal bir yolculuk başlıyor. Sezgilerin kuvvetlendiği bugün de içsel huzurunu bulmak adına meditasyon veya sanatsal aktivitelerle ilgilenmen iyi olabilir. İş veya akademik konularda bazı belirsizlikler yaşaman mümkün.
Önüne gelen fırsatları değerlendirirken kararlı olman gerekiyor. Kendine güven ve içgüdülerine kulak versene. Aşk hayatında ise sürprizler kapıda. Sevdiğin kişiyle aranızda samimi bir iletişim kurman ilişkinizi derinleştirebilir. Bekar balıklar içinse kalabalık ortamlarda yeni birisiyle tanışma olasılığı oldukça yüksek diyordu. Kendini ifade etmekte zorlanma ihtimalin var. Bu yüzden hislerini açıkça paylaşmaya özen göstermelisin. Bugün ruhsal dengenin önemini kavrayarak kendine daha fazla zaman ayırmayı unutma.